Gibi Genel Başkanımızın ve partimizin başlatmış olduğu il gezilerine Sayın Milletvekilimiz, Samsun Milletvekilimiz Bedri Yaşar Bey, Teşkilat Başkan Yardımcımız Cumali Durmuş Bey de Bartın'ımıza ekonomi, teşkilatla sorunlarla ilgili olmak üzere bir sürü ziyaretlerde bulunmak üzere geldiler. Şu anda basın toplantısından sonra dernek ve odalarımızı ziyaret etmeye başlayacağız. Onlardan randevu aldık ve ekonomik Bartın'ın ekonomik yapısını, işsizliği, neler yapılabilir, neler çalışabiliriz amacıyla Sayın Vekilimiz ve Teşkilat Başkan Yardımcımızla bunları istişare etmeye bugün burada toplandık. Ben sözü Cuma Teşkilat Başkan Yardımcımız Cumali Bey'e devrediyorum.